Ramazan Risalesi, Üstad Bediüzzaman Hazretleri, Orucu Anlamak, birinci Nükte, Şeair-i İslamiye, Rububiyet, Rahmaniyet ve Rahimiyet Hakikatleri. Bir Ramazan orucu, İslam'ın beş şartından biridir ve ilk sırada yer alır. İki Ramazan-ı Şerif'teki orucun hikmetleri. Cenab-ı Hakk'ın rububiyetini aşikare gösterir. Toplumsal hayatı düzenler. Kişinin şahsi hayatını disipline eder. Kişilerin nefsini terbiye eder. İlahi nimetlere bakan bir şükür ettirir. üç. Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine karşı oruç ubudiyeti ile karşılık verilmelidir. dört. Bir nimet sofrası olarak sunulan zemin yüzündeki nimetler, Rabbimizin mükemmel rububiyetini, rahmaniyetini ve rahimiyetini ifade etmektedir. beş. İnsan cahil ve gafil bir varlıktır. Cenab-ı Hakk'ın rububiyetini, rahmaniyetini ve rahimiyetini gafleti nedeniyle görememektedir. Ancak bunları Ramazan orucuyla fark edebilir. altı. Ramazan'da toplum hayatında büyük bir disiplin gözlemlenir. Emir demiri keser. Müminler böylece o şefkatli, haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı vüsatli, azametli ve intizamlı bir ubudiyetle karşılık vermektedirler. yedi. İşte böylesine ulvi bir ubudiyete ve şeref-i keramete iştirak etmeyen insanlar acaba insan ismine layık mıdırlar? İkinci nükte, şükrü anlamak. bir. Nimeti görüp nimeti vereni görmemek çok ahmakça bir tutumdur. Nimeti vereni fark etmek, onu manen görmek ve ona yakınlaşmak için anahtar şükürdür. iki. Ramazan-ı Şerif'teki oruç, bakış açımızı değiştiriyor. Varlık içindeki insanların, yokluk içindeki insanlara karşı acımasızlığını, oruçtaki açlık vesilesiyle empati yaptırarak kırıyor. Aslında böyle bir empati de kapsamlı bir şükrün anahtarıdır. üç. Oruç ibadeti, insandaki sahip olma arzusunu törpüleyip, sadece olmak nimetini öne çıkarıyor. Bunu yeme ve içme engeliyle anlıyoruz. O nimetler benim mülküm değil, ben bunların yeme ve içmesinde hür değilim. Demek başkasının malıdır ve inamıdır. Onun emrini bekliyorum diye nimeti nimet bilir, bir şükr-i manevi eder. dört. Özet olarak, İnsanların çok cihetlerle asıl vazifesi şükürdür. Ramazan'ın orucu da bu vazifeyi yerine getirebilmenin anahtarıdır. Üçüncü nükte, sosyal hayatı anlamak. bir. İnsanlar gelir gruplarına göre farklı farklı sınıflandırılmışlardır. iki. Sosyal sınıflaşmanın sebebi sosyal yardımlaşmayı, yani zenginlerin, fakirlerin yardımlarına koşmalarını sağlamaktır.
üç. Oysa zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla ancak hissedebilirler. dört. Eğer oruç olmazsa nefisperest çok zenginler, açlık ve fakirliğin ne kadar elim ve şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Bu cihetten insaniyetteki hemcinsine karşı şefkat ise şükrü hakikinin bir esasıdır. beş. Ayrıca herkesin kendisinden yukarıda olanlara değil de aşağıda olanlara bakması gerekir. Bu nedenle hangi fert olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir ve ona karşı şefkate mükelleftir. altı. Eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa, şefkat vasıtasıyla muavenete yardıma mükellef olduğu ihsanı ve yardımı yapamaz, yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsinde hissetmez. Dördüncü nükte, nefsi ve terbiyesini anlamak. bir. İnsanın imtihanı nefis üzerinden, nefsin imtihanı ise onun özgürlük alanı üzerinden gerçekleşmektedir. iki. Nefsin özgürlük talebi, tevazu yerine kibirlenmeye yönelik olduğundan kendine bir rububiyet verir. Böylece keyfince davranıp yaşamak ister. üç. Hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemeyen, dünyada servet ve iktidarı da varsa, gaflet dahi yardım etmişse, bütün bütün gasıbane, hırsızcasına, nimeti ilahiyeyi hayvan gibi yutan nefse, haddini bildirmek ve yola getirmek için bir ders lazım değil midir? dört. Evet, Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki, kendisi malik değil, memluktur, hür değil, abdır. Emrolunmazsa en adi ve en rahat şeyi de yapamaz, elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılır, ubudiyeti takınır, hakiki vazifesi olan şükre girer. Beşinci nükte, nefis ve tehzib-i ahlak, problem durumu. bir. Nefis gafildir, kendini unutur. iki. Sınırsız aczi ve sonsuz fakrı olduğu halde kusurlarını görmez ve görmek de istemez. üç. Zaafını, zevale maruz ve musibetlere hedef bulunduğunu görmez ve görmek istemez. dört. Çabuk dağılır et ve kemikten ibaret olduğunu düşünmez. beş. Polattan bir vücudu var zanneder. altı. Kendini ölümsüz ve ebedi tahayyül eder. yedi. Dünyaya saldırır. Şedid bir hırs ve tamah ile şiddetli bir alaka ve muhabbet ile dünyaya atılır. sekiz. Her lezzetli ve menfaatli şeylere bağlanır. dokuz. Kemali şefkat sahibi Halık'ını unutur. on. Netice-i hayatını ve hayatı uhrevisiyesini düşünmez. on bir. Ahlak-ı seyyiyeye meyillidir.
Nefsin tehzibi ahlaki için öneriler. Çözüm, Ramazan-ı Şerif orucunu tutmaktır. Ne kadar gafil ve mütemerrit de olsa Ramazan orucu insana bir. Zaafını hissettiriyor. iki. Aczini hissettiriyor. üç. Fakrını hissettiriyor. dört. Midesinin ihtiyacını anlatıyor. beş. Zayıf vücudunun ne derece çürük olduğunu hatırlatıyor. altı. Ne derece merhamete ve şefkate muhtaç olduğunu ders veriyor. yedi. Nefsi firavunluktan, kendini putlaştırmaktan istifa ettiriyor. sekiz. Kemali acz ve fakr ile dergâh-ı ilahiyeye iltica etmeye bir arzu hissettiriyor. dokuz. Şükrü manevi eliyle rahmet kapısını çaldırıyor. on. Kalbindeki gaflet perdesini yırtıyor. Altıncı nükte. Kur'an ayı, Ramazan, oruç ve Kur'an. Kur'an-ı Hakim, şehri Ramazan'da nüzul etmiştir. Oruçla, dünyevi yeme içme haletlerinden soyutlanıp, melekiyet vaziyetine benzeyerek, Kur'an yeni nazil oluyor gibi onu beklemek, onu dinlemeye, okumaya hazırlanmak. Kur'an'ı okuma veya dinleme psikolojisi. bir. Yeni nazil oluyor gibi okumak ve dinlemek. iki. Resulü Ekrem aleyhisselam'dan işitiyor gibi dinlemek. üç. Hazreti Cebrail'den dinliyor gibi kutsi halete girmek. dört. Mütekellimi ezeliden dinliyor gibi bir kutsi halete mazhar olmak. beş. Kur'an'a tercümanlık edip başkasına dinlettirmek. Yani Kur'an'ın hikmeti nüzulünü bir derece göstermektir. Oruç ve Alem-i İslam. bir. Ramazan-ı Şerif'te Alem-i İslam bir mescit hükmüne geçiyor. iki. Bu büyük mescidin köşelerinde milyonlarla hafızlar Kur'an'ı, o semavi hitabı arzlılara, dünyalılara işittiriyorlar. üç. O Ramazan ayı ki Kur'an onda indirilmiştir. Ayetini parlak bir şekilde gösteriyorlar. Oruçlu müminler. bir. Alem-i İslam'da müminler bir cemaat-i uzmanın fertleridir. iki. Bazıları huşu ile hafızları dinlerler. üç. Diğerleri kendi kendilerine okurlar. Oruçsuzlar. bir. Bu kutsi mescitte, alemi İslam'da süfli nefsine gem vuramayıp, Müslümanların ortasında yemek yemekle o nurani vaziyetten çıkmak ne kadar çirkindir. iki. Böyleleri alemi İslam mescidindeki cemaatin manevi nefretine hedef olurlar. üç. Ehli sıyama, yani oruçlulara muhalefet edenler, umum o alemi İslam'ın manevi nefretine ve tahkirine hedef olurlar. Yedinci nükte, Ramazan ayında manevi hasat ve ticarete koşun. bir. Ramazan-ı Şerif, manevi ticaret ve hasat ayıdır. Amellerin sevabı bu ayda bire bindir.
iki. Ramazan ayı dışındaki normal zamanlarda yapılan Kur'an okumalarında okunan her bir harfin on sevabı var, on hasene sayılır ve on cennet meyvesi verirken, Ramazan-ı Şerif'te her bir harfin on değil, bin ve Ayetül Kürsi gibi ayetlerin her bir harfi binler ve Ramazan-ı Şerif'in cumalarında daha ziyadedir. Bitmedi. üç. Kadir Gecesi'nde bu rakam otuz bin haseneye çıkar. Evet, her bir harfi otuz bin baki meyveler veren Kur'an-ı Hakim, öyle bir nurani tuba ağacı hükmüne geçiyor ki, milyonlarla o baki meyveleri Ramazan-ı Şerif'te müminlere kazandırır. Bu ticarette batak olanlar, bu kutsi, ebedi, karlı ticarete bak, seyret ve düşün ki, Kur'an harflerinin kıymetini takdir etmeyenler ne derece hadsiz bir zararda olduklarını anla. dört. Ramazan-ı Şerif ahiret ticareti için gayet karlı bir meşher, bir pazardır. beş. Uhrevi hasılat için gayet münbit bir zemindir. altı. Bir tohum gibi amellerin neşvüneması için Nisan, Ramazan yağmuruyla sulanmaktadır. yedi. İlahi rububiyete karşı insan türünün kulluğunu gösterdiği ve bir resmi geçit yaptığı en parlak, kutsi bir bayramdır. sekiz. Yemek ve içmek insanın hayvani ihtiyaçlarını temsil eder. Oysa meleki yönden malayani ve hevaperestane işlerden kaçınması lazım. Bu nedenle oruç insanı hayvani ihtiyaçlarından kurtarıp meleki bir tatmine yönlendirir. Geçici olarak hayvaniyetten çıkıp melekiyet vaziyetine dönüştürür. dokuz. Ya da ahiret ticaretine girdiği için dünyevi ihtiyaçlarını muvakkaten bırakmakla uhrevi bir adam ve ceset giymiş bir ruh vaziyetine girerek orucu ile samediyete bir nevi aynedarlık etmektir. Mükemmel oruç nasıl olmalıdır? Mide gibi bütün duyguları, gözü, kulağı, kalbi, hayali, fikri gibi cihazat-ı insaniyeye dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Yani muharremattan, malayaniyattan çekmek ve her birisine mahsus ubudiyete sevk etmektir. Mesela dilini yalandan, gıybetten ve galiz tabirlerden ayırmakla ona oruç tutturmak, lisanı, tilaveti Kur'an ve zikir ve tesbih ve salavat ve istiğfar gibi şeylerle meşgul etmek, gözünü namahreme bakmaktan sakındırmak, kulağını fena şeyleri işitmekten men edip, gözünü ibrete ve kulağını hak söz ve Kur'an dinlemeye sarf etmek gibi, sair cihazata da bir nevi oruç tutturmak. Mide en büyük bir fabrika olduğu için, oruçla ona tatili eşgal ettirilse, başka küçük destgahlar kolayca ona ittiba ettirilebilir. Sekizinci nükte. Ramazan ayı ve kişisel bakım. Perhiz yapmak. Oruç insana en mühim bir ilaç nevinden maddi ve manevi bir perhizdir.
Ramazan diyeti, tıbben de bir perhizdir. İnsanın nefsi yemek, içmek hususunda rastgele hareket ettikçe, hem şahsın maddi hayatına tıbben zarar verdiği gibi, hem helal haram demeyip rast gelen şeye saldırmak, adeta manevi hayatını da zehirler. Daha kalbe ve ruha itaat etmek, o nefse güç gelir, serkeşane dizginini eline alır. Daha insan ona binemez, o insana biner. Mide fabrikasına bağlı entegre tesislerin bakımı. Mide fabrikasının çok hademeleri var. Hem onunla alakadar çok cihazat-ı insaniye var. Nefis, eğer muvakkat bir ayın gündüz zamanında tatili eşgal etmezse, o fabrikanın hademelerinin ve o cihazatın hususi ibadetlerini onlara unutturur, kendiyle meşgul eder, tahakkümü altında bırakır. O sair cihazat-ı insaniyeyi de, o manevi fabrika çarklarının gürültüsü ve dumanlarıyla müşevveş eder. Nazarı dikkatlerini daima kendine celbeder. Ulvi vazifelerini muvakkaten unutturur. Ondandır ki eskiden beri çok ehli velayet, tekemmül için riyazete, az yemek ve içmeye kendilerini alıştırmışlar. Entegre tesislerin fonksiyonları, mide ve ona bağlı vücuttaki organlar dışındaki kalp, ruh, akıl ve sır gibi manevi organlarımız vardır. Bunlar, Ramazan-ı Şerif'te meleki ve ruhani eğlencelerle telezzüz ederler, nazarlarını onlara dikerler. Onun içindir ki, Ramazan-ı Şerif'te müminler derecatına göre ayrı ayrı nurlara, feyizlere, manevi sürurlara mazhar oluyorlar. Midenin açlıktan ağlasa da kalp, ruh, akıl ve sır masumane gülüyorlar. Dokuzuncu nükte, mevhumdan gerçeğe yöneliş. bir. Ramazan-ı Şerif'in orucu, nefsin mevhum rububiyetini kırar ve insana aczini göstermekle ubudiyet vazifesini ihtar eder. iki. Nefis Rabbini tanımak istemiyor, Firavunane kendi rububiyet istiyor. Ne kadar azaplar çektirilse o damar onda kalır. üç. Açlıkla o damarı kırılır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur, kırar. dört. İnsanın nefsine aczini, zaafını, fakrını gösterir, kul olduğunu bildirir. Hadisin rivayetlerinde vardır ki, Cenab-ı Hak nefse demiş ki, ben neyim, sen nesin? Nefis demiş, ben benim, sen sensin. Azap vermiş, cehenneme atmış, yine sormuş. Yine demiş, ene ene, ente ente. Hangi nevi azabı vermiş, enaniyetten vazgeçmemiş. Sonra açlıkla azap vermiş, yani aç bırakmış. Yine sormuş, men ene ve ma ente. Nefis demiş, ente rabbiyar reymu ve ana abdukel aciz. Yani sen benim Rabbi Rahimimsin, ben senin aciz bir abdinim.